Merhaba arkadaşlar, benim adım Cihangir. Bugün sizlerle Tinkercad oynayacağız ve buradan Circuits, kod blokları, dersler, yani buradan sadece 3D tasarımları oynayacağız. Eğer isterseniz de Circuits, kod blokları veya bunları da bakabiliriz, inceleyebiliriz. Eğer benim anlatamadığım bazı şeyler olursa derslerden de dinleyebilirsiniz. Ha, bu sırada Tinkercad'in şuradaki şeyini açıklamada göndereceğim. Veya şimdi videoyu durdurup yazabilirsiniz. Şimdi ben burada bir sürü tasarımlar oluşturmuşum zaten. Yeni bir tasarım oluşturalım. Birlikte bir tane diyelim. Çalışma düzlemi. Başlıyorum. Başlayalım. Buradan temel şekiller. Temel şekillerle başlayalım. Kutu. Normal bir kutu. Bunu rengini değiştirebiliyoruz. Mesela mor yapalım. Delik yaparsak böyle delik oluyor. Katı. Tamam. İşte yan çap olursa böyle şey olur. Düzlemsel. İşte adımlar, uzunluk, genişlik, yükseklik, gördüğünüz gibi bunlar var. Ve isterseniz burada kilit tuşu var. Kilit tuşuna basarak hiç hareket ettirmeyebilirsiniz veya buradaki şeylerle gidiyor. Ama eğer hareket ettirmek istiyorsanız kilit tuşuna açabilirsiniz. Mesela diyelim onlar bozuluyor, bunlar bozuluyor derseniz kilit tuşuna basabilirsiniz. Burada bazı geometrik şekillerimiz var. Mesela bu. Buna basarsanız buradan bir şeyler yazabiliyorsunuz. Mesela böyle şeyler yazabiliyorsunuz. Bunu geri alabiliyorsunuz, ileri alabiliyorsunuz. İşte mesela buraya ben Cihangir yazayım. Gördüğünüz gibi Cihangir yazdım. Tamam, silelim. Tamam. Tamam diyelim. Şimdi ben size şu ana kadar tabii ki de bütün Tinkercad'i öğretmeyeceğim de bazı kolay şeyler öğreneceğim. Mesela text. Buradan yazı tipini yapabiliyorsunuz. Yüksekliği yapabiliyorsunuz. İsterseniz beveli yapabiliyorsunuz. Ben yüksekliği şöyle yapayım. İyi olsun. Bevel yapabiliyorsunuz. Segmenterler yapabiliyorsunuz. İşte şimdi buraya yazalım. Ne yazalım mesela?
Kanalıma abone olmadı ya. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aa. Gördüğünüz gibi bakın burada ne yazıyor? Kanalıma abone olmayı unutmayın yazıyor işte. Gördüğünüz gibi burada yıldızlar falan var. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Burada şey de var. Buradan temel şekiller yerine tasarım başlatıcıları falan yapabilirsiniz. Mesela bu yan, eğer ev yaptıysanız veya hava durumu isterseniz bu tam size göre. Burada farklı şeyler de var. Buradan mesela araba yapabilirsiniz, roket yapabilirsiniz, uçak yapabilirsiniz. Creatures, Characters. Buradan karakter ekleyebilirsiniz. Mesela gördüğünüz gibi minik bir oğlanımız oldu bizim şu an. Güzel. Ve buradan diyelim mesela bir tane ev yapalım. Diyelim şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. Gördüğünüz gibi ev yapalım. Şöyle küçük bir hemen. Küçük bir ev yapalım. Evet. Şey yapacağım. Bir tane haber aldım da. Heh. Gördüğünüz gibi yaptım. Evet. Aferin, yaptım. Evet. Şimdi bu evi diyelim. Tam oturtamamışım mesela. Oturtayım. Rastgele bir ev yaptım. Böyle, <laughs> tamam. Çok detaylara girmeyelim. Bunları görmek istiyorsanız mesela bu kazmaya basıp bunun gördüğünüz gibi blok blok halini görebiliyorsunuz. Blok blok. Bunlar da pikselini artırıyor. Mesela bu şu an pikseli artıyor. Bekleyin. Oyun biraz çöktü.
<laughs> Oyun çöktü. Kısaca uygulama çöktü. Ay. Uygulama öyle bir çöktü ki. Neyse, buradan istediğiniz gibi buradan o Lego'ya da bakıp basıp o yaptığınız evin Lego halinde görebilirsiniz. İşte buradan her şeyi yapabilirsiniz. Günlük nesneler neymiş bakalım. Laptop mesela, laptop. O MacBook Pro. Ay, <laughs> çok güzel ya. Çok güzel yapmışlar. Bunlar da mesela geri dönüşüm bu da. Geri dönüşüme alakalı. Mesela bir tane geri dönüşüme proje hazırlamak istiyorsanız buradan yapabilirsiniz. Çok güzel geri dönüşüm projeleri var. Mesela bunu bir kutu çizip üstüne de recycle bin yazıp bu water bottle'ı da içine koyabilirsiniz. Küçük bir proje olarak. Ve arkadaşlar, kanalı eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer videomu beğenmediyseniz Cihangir bunu yapabilir misin diye yorumlarda veya benim Instagram sayfamda yazabilirsiniz. Evet. İşte bu sırada kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve eğer ve yeni gelen videoları anında ilk sizi izlemek istiyorsanız da bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve iyi akşamlar size. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.